15 Haziran 2014 Malatya Kuyuönü Mezarlığı'ndaydım. Epeydir aradığım çocukların mezarlarını buldum bugün. Daha 14 yaşındayken 3 çocuk 1978 Hamide olayları sırasında kendisine ülkücü sıfatını takan saldırganlar tarafından Samanharığı mahallesinden kaçırılan 3 Alevi genç. Tek suçları Alevi oluşları özellikle. Daha 14 yaşındayken kapıların önünden kaçırılıyorlar. Hamido'nun öcünü almak üzere. O zaman herkes biliyordu ama şimdi ispatlandı ki kendileri yaptı. Bir yağma ve öldürme, linç girişimi için. Evet, bu da yanındaki Naci Arguvanlı. İkisi de 1964 doğumlu, 1978. Bunların bir arkadaşı daha var, Sait Hazar, ama onu çok aradım, bulamadım. Üçünü yan yana bulacağımı düşünüyordum ama şurada bir isimsiz kabir var, belki o olabilir. Ama yanında başka gençleri de buldum. Ben şöyle geçiyorum. Çok yakın birbirine. Ve burada Turgay Gülpınar, bağımsızlık ve demokrasi mücadelesinde şehit düştü yazıyor. 1958 ve yanında 4 tane nokta var. Hemen onun güneyinde bakın şöyle şurada da Mehmet Büçkün yatıyor. Oraya doğru geçiyorum. Mehmet Büçkün'ün işte burada görüyoruz. 1959, 1979 öldüler, yenilmediler. Bir de fotoğrafı var. Öldüler, yenilmediler yazısı yine bu mezarlıkta, Kuyuönü mezarlığında. 1969 Yıldız Teknik Üniversitesi'nde katledilen yiğit devrimci Kürt Alevi Battal Mehetoğlu'nun mezar taşında da öldüler, yenilmediler yazıyor. Böyle katledilen gencecik insanlar, daha genç olamadan, daha baba olamadan katledilen insanlar.